Evet arkadaşlar merhaba. Ee, gübre fabrikaları algoritma <clears throat> Algolong robot gübre fabrikalarında getirilerini sunuyorum şimdi. Optimizasyonsuz. Evet, e, burada on bin lira olarak belirliyoruz sermayeyi. Komisyon on binde üç olarak belirliyoruz. Hem al hem sat diyoruz. Çünkü düşüşlerde de yüzde olarak kazandırdığı için. Evet. beş dakikada gübre fabrikaları beş dakikada otuz iki bin lirada yılbaşından beri, on dakikada otuz bin lirada, on beş dakikada otuz bin lirada, yirmi dakikada otuz üç bin lirada, otuz dakikada otuz üç bin lirada arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz üzere şuradan yükselişi gayet güzel şekilde yakalamış vaziyette. altmış dakikada yirmi sekiz bin lirada. Evet, Algo Robot e, tüm hisselerde çalışmakta. E, gübre fabrikalarındaki getirisi budur efendim. Saygılar, sevgiler.